Selam millet, Five Nights at Candy's'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonda gece 4'te kalmıştık, yapamamıştık. Çünkü Springtrap'e benzeyen o eleman bize direkt ortadaki camdan camı kırıp saldırmıştı. Ben de baktım neden öyle bir hareket yaptı bize doğru. Ona da izlememiz gerekiyormuş. Yani iki tane sıkıntılı eleman var. Diğerleri tamamen kapılarda gözüküyor. Gözleri gözüküyor. Tıpkı o kapılarda gözükenler Chica ve Bonnie gibi. Hani ışık tutmamıza bile gerek yok, öyle söyleyeyim. Sıkıntılı elemanlar. Bir buradaki çıkan kişi, Foxy'ye benzeyen şey. Bir de o tahta adam. Tahta animatronik. Tahta animatronik en sonda baktığı anda bize ortadaki camı kapatmamız gerekiyor. Yoksa camı kırıyor ve ölüyoruz. Onun dışında o Foxy'ye benzeyen hareketi de şöyleymiş. O çıktığında kameralarda gözüküyor sadece. Harekete geçmedi değil mi? Ben kaçırmadım herhalde. Aynen. Tamam, gitmiştir bu. Şu an oyuna odaklanıyorum. Saniyelik jumpscare yememek için. Aha, çıkmaya başladı. Foxy gibi bir şeyi var, turu var. Hani Freddy gibi rastgele her yerde gezmiyor ya da kapımıza sürük gibi yapışmıyor. Bir hareket turunu tamamladığında bir kapatalım. Evet. Tekrar başlangıç noktasına dönüyor. Hani şey yapmıyor. Geri bir adım gitme tarzında bir şey yok. Evet, birisi geldi yine. Oo, bakalım. Evet, çok hızlı hareket etmiş. Şu ne yapıyor? Bu bize bakıyor şu an, tamam. Şu sağı açalım. Açmayalım. <laughs> Yani. Oh, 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 altıma sıçtım. Oh, bu da kıracak kapıyı. Kapatmamız gerekiyor şu an. Oo, bu çok yakın. Burayı açabiliriz. Bu ne oğlum? Bu birazdan vuracak. Yani. Ay, korktum. Tamam, vurdu. Bu da gelirse artık sıfırlansa keşke. Buna çok bak. Ne oluyor lan? Aa, Markiplier! Lan? Aa, gitti, tamam. Oha! Markiplier'ı hiç beklemiyordum. Tamam, tekrar şey yaptı. <laughs> Çok iyi yapmışlar. O harekete geçti. Bu Cam 11'deki şeye ne kadar fazla bakarsak, tahta şeye ne kadar çok bakarsak o kadar oyun niye kasıyor? O kadar hızlı hareket ediyor. O kadar fazla gelmeye başlıyormuş. Tamam, şu an iyiyiz de. Bu eleman birazcık geriyor beni. O, bu da bakmaya başlamış. Sağdaki gitmiştir çoktan ya. Açayım artık. Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam. Saat 2. Şarjımız var. Oh fuck. Oh. Hepsi bir anda saldırı moduna geçti. Hadi saldıracaksan artık saldır. Tamam. Evet. Tamam. Bu uzakta hala. Oo. Ne oluyor? Hala burada da. O eleman niye saldırmadı hala? Saldırdı. Tamam. Açalım şurayı. Bir tık sıkıntımız var. Çok agresifleşmeye başladılar. Bu çok yakın bana. Penguen bir git ya. Şuna da bir arada bakalım. Hala orada. Tamam, burası gitti. Hii! Çok yakın. Ha gitti, tamam. Burayı da aç. Burayı da aç. Buna çok fazla bırakmak istemiyorum kamerayı. O solda bir gelen var. Şu an iyi, tamam. Kaç şarjımız? Oha, çok düşmüş. Çok agresifleştikleri için bir anda. Tamam, burası da gitti. Solda göz gördüğümüzde direkt açabiliriz ya. Hani kapatıp açınca başlangıç noktasına dönüyorlar zaten. Şu an iyi. Tamam. Sıkıntımız yok. Bu kafasını çıkardı tekrar. Bunda da bir sıkıntımız yok. Tamam, iyi. Güzel güzel. Şeyler oluyor. Tamam. İkisi de bir anda bakmaya karar verdi bana. İyi. Saat 4 ve şarjımız da var. İdare ederiz bence. Şu an kimse saldırmıyor. Çok iyi. Biraz soluklanacak. Şarjımızı şey yapacağımız bir zamanımız oldu. Hemen gitmesi gerekmiyor muydu bunun? Açtım. Oh shit, dur bir. Oh, bu da çok şey yapmış. Saldırabilir her an. Çok hızlı geliyor. Aa, saldırdı, tamam. Güzel. Bu eleman biraz sıkıntı ama ya. Sen yerinde duruyorsun. Tamam. Hatta aç ya, bir şey olmaz. Görmediğim an kapatırım kapıyı. Şöyle ikide bir bakayım da. Yerinde duruyor. Tamam. Şu an iyiyiz. 5 oldu zaten saat. Hala yerinde. Tamam.
Geldi. Ha gitti. Tamam. Açabiliriz bunu. İkisi de iyi. %19. Hadi. 6 olmasına çok az kaldı bence. Telefon çalıyor. Çalma. Ha, tamam. Uf. Gerildim bir an. Aç şunu. Oh tamam ya, çok iyi. Bir şeyler oluyor. Bakalım ne olacak. Aa. Bu sefer bunlar oturuyor üzgün üzgün. Acaba Puppet çocuğun ruhunu bunlara mı koymaya başladı? Onlara işaret ediyor. Onlara mı bakayım? Tamam. Aa, bize bakıyorlar. Sakin ol. Wow. İlginç. İlginç. 5. geceyle devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım. Umarım <laughs> yani bu tabii tam bir kaos olacak. FNAF 1'de 5. geceyi zar zor atlatmıştım. Bunda nasıl olur acaba hiç bilmiyorum. Mute'u alsam mı bilmiyorum. Önemli bir şey söyler mi acaba?
You have 2 messages.
Bunun da mı ölüş sesi şey yapacak acaba? O çıkmaya başladı.
Hello again. So, the big boss man told me to inform you about our ongoing errands.
Patron söyledi ki...
I know that sounds kind of silly since you're supposed to be guarding the place, but the manager...
Ne oluyor? Şimdi şunu mu takip etmem gerekiyor?
Excuse. Manager says it's just a silly.
Ne oluyor lan? Maymundan bana ne?
It's because he doesn't want his wife to know he's still home.
Oh. Bakıyormuş bana.
Of course, I don't blame his.
Şu an hiç dinleyemedim ya adamı. Neyse mute alayım bari. Oh! Geldi biri. Çok yakın. Bakar olayım da üzerime atlamasın. Geldi. O bu da gelmiş. Tamam gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu ne yapıyor? Bu bana bakıyor. Tamam. Oh. Şu an iyiyiz ama yani ne söylediğini anlamadım. Kamera 9'da bir şey var dedi. Anlamadım. Ay niye kapadıysam. Tamam. Yani o bana bakıyor. Tamam. Bu ayaklanmış. Şunu bir kapatalım. Vurur birazdan. Burada da biri var. O gitmiş. Tamam, yumruğunu attı.
O orada kalsın biraz. Tamam. Şu an iyiyiz de. Saat kaç? 2. Allah'tan biraz daha hızlı. Oo, gelmiş be. Tamam, gitti. Aç. Açma. <laughs> Oo, vazgeçtim. Bu hala şey. Tamam, bu geri yerine döndü. Gittin mi? Şimdi penguen geldi. Bu gitmiş. Oo. Tamam, kapat. Vurur muhtemelen birazdan. 67 şarjım. Bence çok rahat yaparız ya. Şarj hep aynı bitiyor. Sadece agresiflikleri değişiyor gibi. Mesela FNAF 1'de zar zor dayanıyordu şarjım. Vuracaksın mı? Ha, vurdu. Ha, burada gözükmediğinde vuruyor, tamam. Ben biraz şey yapmışım. Ayağa kalkar kalkmaz şey yapıyorum. Neyse, sıkıntı olmaz. Şarj açısından sıkıntı yaşamıyoruz. İkisi bir anda gelmeye karar verdi. Gittiniz mi? Gitmediniz. Sen? Sen gitmişsin. Tamam. Bu hala yerinde. Bu da burada, tamam. Güzel, güzel. Geliyor. Hadi bakalım. Saat 3. Dur lan, gitti mi? Ha, gitmiş. Geri yerine döndü. Açalım. Şu ne yapıyor? Bu bize bakıyor. Yani kamera 9'da ne var? Maymun var. O da bir şey yaptığı yok. O ayağa kalkmış. Muhtemelen vurur birazdan. 49 şarjımız var. Yeter de artar bile. Tabii bunlar bu kadar fazla gelmese iyi olur. Vuracaksın mı? Dur. Kurt nerede? O buraya gelmiş. Hala bakıyor. Ay, bunu niye şey yapıyorum? Doğru. Kapalı kalacak da çok şarjlıyor. Bir sıkıntı içerisindeyiz. O geldi. O geldi. Tamam. O. Ne oluyor? Ay, döndü. Tamam. Sen de gittin. Sen de gittin. Oh yeah. Bu vuracaksa vursun artık. Bir saattir vuramadı kapıma da. Tamam, vurdu.
Kafasını çıkardı. Hadi bakalım. Saat 4. Gelen giden yok. Bu bakıyor. Ha, geldi. Tamam. A 5 oldu zaten ya. Bence hallederiz gibi duruyor şu an. Bu burada. Ayağa kalkmamış bile daha, tamam. Bu gitmiş. Gitmemiş. O bu da geldi. Şu an birazcık sağlı sollu sıkıntı oldu ama. Burası gitti. Hii. Nerede? Tam burada. Aç. O bu ayaklanmış. Kapatsak iyi olur ya. Oo, çok yakın. Umarım hızlı vurur diğeri de. Şarjımı çok çok fazlalar. Ne oluyor? Oo, kapıma gelmiş. Tamam, gitti. Maymun geldi bu sefer de. Maymun da gitti. İyi. Ama şarjım 8 kalması birazcık kötü oldu. Ha, vurdu sonunda. Şükür. Hey. Oh be, çerez çerez. Sadece bir kez öldük, onu da ortadan şey yaptıklarını bilmediğimiz için. Ama iyi ya. İyi yaptık, hallettik. Şimdi. Gece 6 falan var mı acaba? Varsa sıkıntı. Ne oluyor? Bakalım şimdi yine diğer yaratıkları falan mı koyacak acaba? Aa, aynen. Bak şu resim ne oluyor? Ne? Mistake. Ha, mistake. Hata. Problem. Your, senin problemin. Yo, benim problemim değil. Biz mi öldürdük? Bizim hatamız mı ya? Bu anlamadım. Olabilir. Oh, çerez. Mary Schmidt. <laughs> Ha, kadın mıymışız? Oo, 6. gece. Tamam. 6. gece de var. Oynarız. Devam ederiz ama şu an değil. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.